Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit diziden ayrıldı. Yeni imajıyla takipçilerini şaşırttı. Ünlü oyuncu Burak Özçivit, son olarak rol aldığı Kurtuluş Osman dizisinden ayrılmasının hemen ardından imaj değişikliğine gitti. Sakallarını kestiren Özçivit, yeni görüntüsünü sosyal medya hesabından paylaştı ve tatil başlar notunu ekledi. Burak Özçivit uzun süre Kurtuluş Osman dizisinde Osman Bey karakterine hayat vermişti. Ancak geçtiğimiz günlerde diziden ayrıldığını açıklayan Özçivit, ayrılığın ardından hemen imajını değiştirmeye karar verdi. Dizideki karakterinin gereği uzattığı sakallarını kestiren Son yeni görüntüsünü takipçileriyle paylaşan oyuncu sosyal medya üzerinden büyük ilgi geldi. Özçivin sakatsız haline takipçileri resmen gençleşmiş gibi yorumlar yaptı.